Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Premiere Pro'nun ön izleme kasmalarını, donmalarının çözümlerine değineceğiz. Program içinde neler yapabiliriz, nelerle iyileştirebiliriz, bunları göstereceğiz size. Öncelikle ön izleme kalitesini düşüreceğiz. Bunu ne kadar düşürürsek kalite o kadar düşecek ön izlemede ama videolarımızı çok rahat şekilde izleyebileceğiz. Sonra ayarlar butonuna tıklayacağız. Burada yüksek kalite ön izleme seçeneği var. Bunun tikini kaldıracağız. Bunun tikini kaldırdığımızda kalite yine biraz düşebilir. Ama ön izlemeyi izlerken çok rahat bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde izlemeye devam edebiliriz. Daha sonra Edit bölümünden tercihler bölümüne geleceğiz. Tercihler bölümünden hafıza bölümüne gireceğiz ve bu hafıza bölümünden RAM ayarı yapacağız. Burada çoğu kişi yanlış bilgi veriyor. Normalde en aşağıdaki RAM Available for yazıyor. Yani Adobe'nin tüm programlarını ayıracağınız RAM'i gösteriyor. Yukarıda ise diğer uygulamalara ne kadar RAM ayıracağınızı gösteriyor. Çoğunlukla internette baktığımda, YouTube'da baktığımda herkes yukarıdaki seçeneği yükseltiyor ama çok yanlış bir hareket. Aşağıdaki seçeneği yükseltmeniz gerekiyor ki programınız daha fazla RAM kullanabilsin. Daha sonra File bölümüne giriyoruz. File bölümünden proje ayarlarına giriyoruz. Oradan genele girip Renderer bölümünü GPU olarak ayarlıyoruz. Bir sonraki özelliğimiz Sequence kısmından Render into Out seçeneği. Bu tüm videoyu, aşağıda yaptığınız editleriniz tüm videoyu renderlamayı sağlıyor. Bu ne demek? Videoyu exportlarmışsınız gibi videoyu komple ön izlemesini oluşturuyor ve böyle olduk. Bunu yaptıktan sonra videonuzu ön izleme bölümünden, ön izleme penceresinden çok rahat bir şekilde izlemeye devam edebilirsiniz. Genelde fark etmeseniz de Lumetri Scope diye bir özellik var. Bu özellik videodaki renk ayarlarını falan gösteriyor. Bunun açık durması orada işlemciden yemesini sağlıyor. Bu pencereyi kapatırsanız programınız biraz daha rahatlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım ön izleme sıkıntılarınızdan kurtulmuşsunuzdur. Donmadan, kasmadan kurtulmuşsunuzdur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.